Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben ZLEY. Bugün takipçimle bir versus bir atıyorum. Çok uzun zamandır benim bir takipçim. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Uzun zamandır da konuşuruz, ederiz. Dostluk kazansın diyelim. Ee, takipçimle versus attım. Siz de benimle versus atmak istiyorsanız I D'nizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başlayalım. Benim gene ses yok. Klasik. Oyunda var. Size geliyor ama benim telefonda ses yok. Artık hayal dünyamızla oynayacağız. İyi, güzel. İkinci kilimizi aldık. Kaskımız yarım. Yeleğimiz yarım. Çok güzel. Ay, güzel aldı. Ben fark etmedim ama. Eline sağlık. Bu arada çocuk çok iyi oynuyor ha. Harbiden çocuk çok iyi oynuyor. Ben şurada bir heal'ımı doldurayım. Abi şu piklere bakar mısın çocuğun ya? Çok çok iyi oynuyor bu arada harbiden. Eline sağlık bu arada dostumun. Bu arada videoda olduğundan haberi yok. Gerçekten videoda olduğundan haberi yok. Eline sağlık. Pikleri falan gerçekten çok iyi. Artık maç sonu öğrenir şeyde olduğunun, videoda olduğunun. Oy. Bu arada harbiden çok güzel pikler atıyor çocuk. Eline sağlık onun.
Yusuf'cum çok yorulmuyorsun değil mi?
Çok yoruluyorum abi.
Ha, yorulmuyorsun değil mi Yusuf?
Vallahi bak beş tane video çekmeye çalışıyorum. İçine ediyorsun. Neyse.
Ben mi?
Aa.
Lan video çekiyorum desene insan gibi.
Verdiler mermiyi.
Benim takipçim ya.
Takipçim mi?
Evet.
Nasıl takipçi oğlum?
Bildiğin takipçim, YouTube'dan takipçi.
Hangi oyunu? P U B G.
Evet.
P U B G, P U B G. P U B G, P U B G.
Ben de, ben de canım sıkılınca oynuyordum sıkıntı zaten. Ne güzel bak. Herkes ne güzel bana satmış şimdi.
Bir şey diyeyim mi hocam? Sadece Arap var. Avrupalı yok. Tek Avrupalı biziz şu an.
Avrupalı şey de yok. Kastamonu da yok.
Çok iyi pikleri var ya.
Değil mi Yusuf Bey?
Yusuf gelene kadar hep Avrupalı vardı, fark ettim hocam.
Evet, Yusuf geldi.
Yusuf geldi bize Arapları topluyor.
Biraz Arapça biliyor o yüzden.
Abi
Ha biraz biliyor değil mi? Sefa tamam mı?
Yani Se- Sefa'nın tek bildiği şey...
Abi video çekiyorum lütfen. <laughs>
Adın ne mi? Adın ne mi? Eski neydi?
Sen şu an video mu çekiyorsun?
Evet.
Çocuk şuradan koşuyor tamam mı? Şuradan düşecek. Sefa tuttu çocuğu. Daha çocuğu tutma, adın ne diyor çocuğa. Ne diyor Arapça diyor.
Arkadaşlar, iş yerinden arkadaşlarım.
Ne diyor lan? Yok. Gidiyor musun sen aşağı?
Lan nereye çıktı? Helal olsun valla.
Ha niye kızdık?
Ben kıstım, ezan okunuyordu.
Kardeşim Avrupalılar da ezan diye bir şey yok ki.
Eline sağlık.
Avrupalı dese ki müziği aç, ne yapacağım?
Abi video çekiyorum.
Lan ama söylemiyorsun ki.
beş beş kere video çekiyorum dedim sana.
Tamam. Sustum kardeşim, haklısın, özür dilerim.
Hem çocukla V S atıyorum. Hmm. Oy, açtı yargıyı, geliyor. Harbi sağlam oynuyor bu arada. Ay, eline sağlık. Döner mi buradan? Be, döner be. Benim biraz <laughs> dikkatimi dağıttılar arkadaşlar. Ben toparlandım şu anda. Tamam. Evet. Aa! Ama tabanca olmadı be. Eline sağlık dostum. Harbiden çok iyi oynuyor. Abi şu eğil kalklar beni aşırı derece tilt ediyor. Çok iyi. Döner bence. Döner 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 döner.
Sağdan geldi. Evet. Ama ben dürbünü açmasaydım almıştım. Helal olsun. Ay çok felaket. Dönmez bence. Abi şu şeylere bakar mısın? Piklere piklere. <laughs> Eline sağlık. Ben bu arada eğleniyorum. Hani yenilsem de zevk, zevkine çıkartıyorum. Abi şu drop shot'lara baksana, bak bak. Çocuk harbi efsane oynuyor harbi. Artık videoda olduğunu mu duydu? yedi sayı almamız lazım arkadaşlar. yedi sayı alırsak biz bu işi kurtarırız. Ama alacağımı <laughs> düşünmüyorum. Harbiden çocuk çok iyi oynuyor. Ananı avradını. Biz yerden yanlış yerde beklemişiz. Oy! Abi ama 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 hayır ya. Helal olsun. Adam şu an bana on fark attı. Çok iyi oynuyor. Ama benim konsantrasyonum çok bozuldu bu arada. Kabul etmiyorum ki ben bu V S'yi. <laughs> Abi hep çocuğun canı bir ya. Yemin ediyorum. Ama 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 ama. Abi yok. <laughs> Yok ya. Uy. <laughs> Çocuk çok iyi bu arada. Abi bunu yenebilecek varsa çıksın yani. Şu piklere baksana. Oğlum harbiden çocuk çok iyi oynuyor. Hani öyle böyle değil. Oğlum çocuk baksana nerelerde gidiyor anasını satayım. E sonunda öl yani öl. Ne kaskın kaldı ne yeleğin kaldı ne bir şeyin kaldı yani. Ama mermim yok. Mermim yok. Mermim yok. Şak. Şakaf. Kaskım kask diye bir şey kalmadı bu arada.
Döner mi? Çok zor. Benim ne kaskım kaldı ne yeleğim kaldı. Oy. Eline sağlık dostum. Bari beş fark olsun. Ama ölmen lazım. H S yedin. Ay. Yani ben bu çocuğa on dört skor çok bile yani. Benim için. Ne bit var ne bir şey var. on skor. on fark yedik arkadaşlar. Ve halen dokuz dakikamız var. dokuz, sekiz saniyemiz var. Aldı beni. Helal olsun. on bir fark yedik. Eline koluna sağlık.